Bilyoner Rakipbul Ligi Ankara'dan herkese iyi akşamlar. Daha doğrusu iyi günler. Bu arada ilk pozisyon hemen golle başladı mücadele. Henüz ilk saniyelerde Arsenal ekibi skoru 1-0'a getiren golü atıyor. Golün ismi Mehmet Kaan. Arsenal mücadeleye hızlı başladı. Henüz ilk dakikalarda bulduğu golle Mehmet Kaan'la. Biz de hemen ilk 8'leri anons edelim sizlere. Havelsan gururlarında kalede Muhammed, Ali Servet, Mustafa Tuğra, Efe, İsmail ve Özgür. 8'lisini izliyoruz. Yeşil yelekli formayla kendileri sahada. Arsenal ekibinde ise Kutay Başar kalede, Furkan, Eren, Mehmet Kaan, Alperen, Enes, Ege ve Tuna 8'lisiyle sahada, onlar da kırmızı formayla mücadele ediyor. İki takıma da güzel ve sakatlıksız bir mücadele dileyelim. Şimdiden bu arada ters bir kafa, kaleciye pas oldu. Kısa düştü o kaleci atışı. Şimdi sol çaprazdan Havelsan ekibi gelecek. İçeriye çevrilen pas kalecide kalıyor. Orta alanda boşta kaldı top. Şimdi pas yükseklik kazandı sağ çaprazda Efe. Efe vurdu. Kaleciye çarptı, korner. Orta geldi yerden bir vuruş. Top ağlarda beraberlik golü hızlı geldi Havelsan'da. Skor 1-1. Kornerden bulduğu golle skoru 1-0'a getirdi Havelsan ekibi. Özgür'ün attığı golle. Şimdi ön alanda baskı sürüyor. Özgür az önceki golün de sahibiydi. Baskısını sürdürmüştü. Şimdi bir taç var. Orada mücadele sürdü. Şimdi top el değiştiriyor. Orta alanda iyi çıktı Arsenal ekibi. Derken müdahale geldi. Şimdi atak tekrardan yön değiştirecek. Solda boşluk var, Özgür. Bıraktı pasını. Derken müdahale geldi Enes Musa'dan. Tuna iyi sürdü pasını da aktardı şimdi Mehmet Kaan. Mehmet Kaan solda şimdi etkili geldi orada. Ege ancak. Top dışarı çıkıyor. Taç kullanıldı. Şimdi boşta kalan top Tuna yakın ancak ondan önce Tuğra. Derken Tuna yine girdi araya. Tuna kendi denedi. Kalecinin üzerine Muhammed iyi uzandı.
Orta alanda şimdi Tuğra. Tuğra sıyrıldı rakiplerinden. Tuğra verdi pasını sol çapraza doğru ancak savunma girdi araya. Şimdi atak yön değiştiriyor aniden. Sağ tarafa gönderilen pas geçmedi. İyi geldi Tuğra'yla Ars Havelsan ekibi. Şimdi pas Özgür, gol şansı. Özgür açısı kapandı. Özgür vurdu top ağlarda. 2-1 öne geçiyor Havelsan. Hızlı bir şekilde geriye düştüğü mücadelede geri döndü Havelsan ekibi. Henüz dakikalar 3 ancak biz 3 gol izledik mücadelede. Boşta kalan top Tuğra karşıladı. Sonrasında Enes Musa derken bir pas hatası gelmişti. Karşılanan top kaleciye kadar geldi. Ön alanda baskı var. Alperen'e top kaybı geldi. Şimdi iyi paslaşmalar gol getiriyor Havelsan ekibine.
Hocam senin için hocam.
İsmail golün sahibi. Santrayla yeniden hareketleniyor oyun. Orta alanda şimdi Furkan. Tek toplar. Doğrudan şut. Mükemmel bir gol. Havelsan 4-1'e getirdi skoru. Bir anda önünde buldu. Tuğra iyi bir şut çıkardı. Özgür. Kendi gitti. Özgür topuna müdahale var. Efe kullandı taç atışını geriye doğru. Orada top kaybı iyi gitti Furkan ancak etkili bir şekilde bitiremedi o pozisyonu. Şimdi bir çift vuruş kullanacak Arsenal ekibi rakip ceza sahasından. Düdük geldi. Orada iyi kullanıldı. Şut etkili olmuyor. İsmail dokundu topa, Tuğra düzeltiyorum. Orada Sol tarafa iyi pas. Sonrasında müdahale geldi. Ege taç atışını kullanacak şimdi. Kullandığı Alperen'e doğru. Alperen bir taçta Servet tarafından kullanıldı. Şimdi orta alanda boşta kaldı topun sahibi Mehmet Kaan verdi pasını. Ege kullandı taç atışını şimdi. Sağ çapraz. İçeriye çevrilen top. Kimse dokunamadı. Doğrudan taç. Orta alana gönderilen top. Şimdi pas. Hakem atışıyla yeniden hareketlenecek oyun. Şimdi sol tarafa pas. Furkan. Onun topuna müdahale var Mustafa'dan. Geriye dönmüştü Mustafa. Şimdi Ali iyi sakladı. Pasını da verdi ancak orta alanda rakibinde kalmıştı. Şimdi atağa çıkacak Havelsan. Anlaşamadı orada Efe ile Özgür. Şimdi Furkan sürdü. Sağ tarafa verdi pasını. Ege pas hatası. Şimdi Tuğra. Kör noktamızda. Şimdi Efe geriye bırakıyor. Mustafa gönderdiği noktada rakibi girdi araya. Şimdi gol şansı. Top ağlara gitti. Nebi Eren takımın ikinci golünü atıyor. Kaptan.
Furkan, Alperen, Ege basın.
Tuğra geriye döndü. Servet tek toplar. Tuğra aldı yine. Şimdi sağ tarafa gönderilen top. Özgür için hızlı kaçıyor. Taç.
Sakin sakin.
Ön alanda baskı sonuç verdi. Şimdi <clears throat> Tuğra. Tuğra tek toplar. İyi paslaştı orada Havelsan. Şimdi sağ tarafa gönderilen top Özgür'de kaldı. Özgür sokuldu orta alana. Pası rakibi girdi araya. Atak yön değiştirecek derken tekrar araya girmişti Özgür. Sonrasında atak devam edecek Arsenal ekibinde. Mustafa yerinde müdahalesi.
Rahat abi, rahat. Topu al ayağına. Aynen.
Tuğra sol tarafta Servet. İyi sürdüğü verdi pasında. Şimdi Özgür. Rakibinde kaldı top. Atak yön değiştiriyor. Şimdi tekrardan farklı yöne atak yön değiştirecek sağ çapraz. Gol şansı yerden şut. Direği sıyırdı. Dışarı gidiyor top. Sağ çapraz. Şimdi Servet. Döndü geriye. Ali. Servet tek toplar Tuğra'dan da Ali'ye. Ali sağ tarafa Mustafa. Furkan girdi araya. Enes Musa'nın pasında. Şimdi Ege. Hata geldi. Mustafa verdi pasını. Servet bastı topa. Servet iki kişi önünde. İsmail'le oynadı. İsmail geriye döndü. Şimdi yüksek bir pas. İyi pas oldu Efe'ye. Efe İsmail'in koşu yoluna. İsmail tek top içeriye çevirmişti. Kaleci yerinde müdahalesi. Derinlemesine pas. Kimse sahip olamadı topa. Dışarıda.
Abi top çevir, rahatlat. Bir daha. Mustafa abi rahatlat. Geldi. Abi çevir. Bak al topa. Gel abi yaklaş.
Orada gol şansı top ağlara gidiyor. Efe.
Orada yükseklik kazanan top aniden golle buluşabilirdi Havelsan, ancak az farkla dışarıda kaldı top. Uzun top savunma karşıladı. Şimdi taç atışıyla yeniden hareketlendi oyun. Topun sahibi Mustafa geriye döndü. Ali. Uzun top. İyi bir pas oldu orada. Kaleci tokatladı. Atak sürecek Efe ile. Efe döndü geriye doğru. Sonrasında açısı kapandı. Atak yön değiştirecek. Derken müdahale geldi. Bir taç var. Arsenal ekibi kendi yarı alanından taç atışı kullanacak şimdi. Kör noktada oyun sürdü. Şimdi içeriye pas. Geçmedi ikinci top. Şimdi geçti orada terste bir vuruş. Top ağlara gidiyor. Alperen son vuranı olmuştu. Savunmanın ters müdahalesi sonrasında fark 2'ye düştü. 5-3 oldu skor. Arsenal golle tanıştı yeniden. Yeniden hareketleniyor oyun böylece. Santra atışıyla Servet gönderdi orta alanda Özgür. Geriye döndü Tuğra. Kendi yarı alanda pas yapıyor Havelsan ekibi. Şimdi sağ tarafta Mustafa. Bastı topa. Şık hareketler. Mustafa hala kendisinde top. Şimdi kalesine döndü. Muhammed. Orta alanı gördü. Efe. Mustafa'ya tekrar Efe'ye. Ön alanda baskıyı arttırdı şu dakikada Arsenal ekibi. Şimdi uzun bir top. İsmail. Boşluk var orada. Şimdi pas. Özgür koştu, yetişti topa. Özgür sürdü. Şimdi sol tarafa iyi pas. Çevirdi. Servet tekrar içeriye. İsmail'e ulaşmadı top. Atak sürecek. Savunma uzaklaştırma çabası içerisinde. Sonrasında müdahale geldi.
İsmail Servet'le orada anlaşamadılar. Taç Arsenal ekibinin. Şimdi kullanıldı. Mehmet Kaan'ın pasında sağ taraftan Ege sürdü topu. Rakibine çarptı top, taç. Orada mücadele sürüyor. Şimdi bir şut. Topu iyi gitti ancak Muhammed iyi uzandı. Atak sürüyor orada. Kale ağzında tehlikeli hareketler. Şimdi boşta kaldı top. Tehlike atlatıldı Havelsan kalesinde. Atak yön değiştirecek şimdi. Derken müdahale geldi yeniden. Tuna. Onun pası geçemedi rakibini. Nebi Eren şimdi sol tarafta boşluk var. Gol şansı. Top ağlara gidiyor. Efe. Bir gol daha kaydetti hanesine Efe. Skor 6-3 oluyor böylece. Mücadelede.
Hadi hadi hadi. Oğlum buraya niye vurmuyor?
Şimdi sağ çapraz. Efe çizgide tuttu topu. Pasını da verdi. Tuğra'nın şutu üstten dışarıda.
Furkan daha ortada oynasana, çok
Şimdi mücadele kör noktamızda sürüyordu. Efe, Tuğra sol tarafa pas. Servet derinlemesine gönderdi. Özgür oynadı. Tuğra'yla. Tuğra müdahale geldi. Furkan atak yön değiştiriyor. Furkan sağ tarafa gönderdi pasını. Şimdi bir şut. Kaleci Muhammed. Şimdi uzun bir top. Savunma arkasında Efe sahip oldu topa. İsmail'le oynadı. İsmail ayaklarının altından kaçırdı topu. Taç Arsenal ekibinin.
Boşta kaldı top. Şimdi bir şut. Kaleci mükemmel çıkardı. Aynı güzellikte de Tuğra iyi vurdu. Kaleci Kutay Başar kalede dikkatliydi. Korner kullanıldı içeriye, orta geldi. Bir kafa. Az farkla dışarıda kaldı o top. Şimdi de out atışıyla hareketlenecek mücadele. Kullanıldı orada. Orta alanda Efe şık sıyrıldı. Efe çizgiye gitti. Efe indi çizgiye şimdi. Bastı topa, geriye döndü. Özgür. Özgür'den tek top düşeceğiz ancak hatalı yere. Furkan şimdi orta alanda. Ali girdi araya. Baskı sürüyor. Şimdi Nebi çıktı oradan. Pasını da verdi. Gol şansı. Şut geldi. Mustafa'ya çarptı top. Taç. Taç kullanıldı çizgiye. İnemedi orada Furkan. Şimdi pas. İyi çıktı Havelsan. İsmail bastı topa. İsmail baktı arkadaşlarına, sağ tarafa gördü. Tuğra tek top içeriye. Mükemmel bir organizasyon. Özgür tamamlayan isim oluyor bu golü. Hanesine yazan isim oluyor. 7-4. Düzeltiyorum, 7-3. Sol çapraz. Orada iyi paslaştılar. Şimdi Mustafa girmişti araya. Atak yön değiştirecek Efe. Efe'nin topuna müdahale geldi Alperen'den.
Ben seni var öyle bir götürdüm ki.
Taç kullanılacak şimdi.
Kaan arkana git. Geldi. Bravo, işte bu.
İyi paslaştı kör noktamızda Havelsan ekibi, oradan iyi çıkardı topu. Şimdi Özgür. İsmail girdi araya. Müdahale geldi. Topu oyun alanını terk etmedi. Evet. Taç atışıyla yeniden hareketlenecek oyun. Şimdi savunma arkasında bir pas düşecesi. Alperen girmişti araya. Şimdi Ege. Ege geriye döndü. Orada İsmail'in koşusu var. İsmail tehlike yarattı aniden rakip kalede.
Dön topa, dön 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 dön.
Şimdi pas Furkan çevirdi sağ tarafa. Derinlemesine bir top.
Orada tehlikeli hareketler. Şimdi savunma uzaklaştırdı topu. Eren pas hatası geldi ancak Furkan iyi aldı topu önüne. Baktı arkadaşlarına şimdi. Furkan doğrudan kaleye, üstten dışarıda. Ön alanda baskı sonuç verdi Arsenal ekibinde. Korner kazandılar. Furkan topun arkasında, şimdi orta geldi. İyi orta orada. Şimdi şut geldi ancak kalecide kaldı top.
Bekle, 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 bekle. Hiç acele etme.
Muhammed. Kısa başladı Ali. Mustafa. Bir çalım sonrasında pas. Gol noktamızda Efe hareketli. Efe geçemedi rakibini. Taç var. Kullanıldı şimdi. Orada şut gelecek. Az farkla dışarıda. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. İkinci yarıda tekrardan birlikteyiz.